salak böbek gitti. Ay. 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 Ya Pınar sen ne yapıyorsun ya? Bir silahına sahip çıkamadın. Gitti güzelim silah. Biko benim operasyonda ne işim var ya? Şişt, ağlama Pınar. Ağlama sessiz ol. İçerideki adamlar çok tehlikelilermiş. Ay. Ha. Şuntak ya, jarjörün nasıl çıkaracağını bilmiyorsun jarjörü çıkardın ya. İçerideki <laughs> adamlar geldiğimizi duyarlarsa, bizden önce davranıp bize pusu kurabilirler. Ya Fiko, ben sizi dışarıda beklesem. Mesela siz yarım saate kadar çıkmazsanız, polisi arayıp yardım istesem. Yani operasyona bu şekilde bir katkıda bulunsam olmaz mı? Polisi arayacaksın. <laughs> Gerçekten dahiyane bir fikir. Yani kısacası Allah senin iyiliğini versin Pınar. Zaten her taraf polis kaynıyor. Biz polisiz. All together. Ya Piko, biz polis falan değiliz ya. Şşş. Piko. Şş. Şş. Sessiz olun biraz. Evet, sessiz Hı. ol Pınar. Tamam amirim. Bu şekilde bağırarak tüm görev arkadaşlarımızın... Bütün görev arkadaşlarımızın bu gücü de insanların hayatlarını tehlikeye atıyorsun. Bağırma sessiz ol biraz. Lütfen. Hadi çık dur çık silahını böyle. Böyle böyle tetiğe. Aferin. E, ee, düşmanı gördüğünde bas tetiğe gitsin. Tamam. Hah. Tık. Böyle. Vuracaksın düşmanı. Biz hazırız Sayko. Buyurun arkadaşlar. Hadi canım. Çabuk çabuk. Hadi, hadi. çabuk. Sayko'cum. Arkadaşlar yerlerindeler değil mi? İllüzyon. Ben sana bir illüzyon yapacağım. Temelli yok olacaksın. Yani adamlar nerede? Yerlerindeler. Şu ilerideki depoda sizi bekliyorlar. Güzel. O zaman ben Pınar'ımla beraber oraya yöneliyorum. Siz sakın bizi takip etmeyin. Sakın. Benim Pınar'ımı uçup tek başıma kurtarmam lazım. Single. Fiko. Sayko. Kaybolmak için elinden geleni yapabilirsin. Tamam. Bu laf sokmalar Temiz! Clear! Ulan Allah'tan kimse görmedi. Steven Seagal beni andı. Kimse Silahlar! Ne demiştik arkadaşlar? Önce silahlar. Şunları da topla. Üstleri kim arıyor? Tamam. Aç bacaklarını aç. Hadi, hadi. Hadi. Şey evet, aynen böyle. Küçük. Yürü, yürü. Ya Fiko! Ay, ay. Ya Pınar sen ne yapıyorsun Allah'ın seversen ya? Fiko, biz nereye gidiyoruz Allah aşkına? Neden ayrıldık ki diğerlerinden anlamadım ben. Ya nereye gidiyorsak gidiyoruz ödüm koptu ya. Ya biz arkadan dolaşıp kıstıracağız adamları. Ya... Neden biz kıstırıyoruz ya? Normal polisler kıstırsalar daha iyi olmaz mıydı Fiko? Ben buradayım. Ben seni korurum. Lütfen korkma ve korkutma. Ben en çok bundan korkuyorum zaten Fiko. <gülüyor> <gülüyor> Bunu bu devrede kötü adam bulmak da zor. Nerede bu sahte kötü adamlar? Yoksa Sarko yanlış çağırış mı geldi? Neyse. Pınar, yavaş Pınar, yavaş. Burada Ladies First değil, burada değil. Ladies First de burada değil. artık herkes züğürt dolaşıyor sokaklarda. Hadi kalkın da gidip bir benzin istasyonu falan soyalım. Diko e, bu taraf ya, ya Evet Pınar'ım lan? biz devam edelim. En olmaz burada şey, birileri. Kim var lan orada? Ses geldi ya? Allah Allah. Ben nereden bileyim? Ne oldu lan bunlar. Bunlar sağlık. Ah be! Sonunda be kardeşim. Sonunda yani. Bak Pınar'ım kötü adamlar buradalar. Piko. Ne yapacağız şimdi? Bana bırak bana. Ben hallederim. <laughs> Eller yukarı. Silahlarınızı atın ve teslim olun. Kanun namına hepinizi tutukluyorum. Put your hands up in the air and freeze. Merak etme Pınar. Everything's under control. Tamam. <laughs> ne bakıyorsunuz yüzüme? Atın derin silahlarınızı çabuk! Üç. Devletin polisi gelmiş buraya. siz hala oturuyorsunuz. Kır! Kır Buraya devletin polisi gelmiş hala oturuyorsunuz. Kır! Eller havaya, eller havaya! Ha, akıllı olun. Ha. Aferin şöyle, ha. adam olun. Hey. Atın silahlarınızı. Atın! O ne lan? Bırak bırak. Fiko. Pınar. Bir aşağı. Bu adam benim kafama tabanca dayadı. Evet Pınar'ım hissettim çünkü benim kafama da tabanca dayandı. Demek ki arkadan onlar dolandı. Daha pilavlandık. Ne yapacağız şimdi? Teslim olacağız. Oyunu kurallarıyla oynamak lazım. Silahını yere at ama yavaş at. Devletin silahıdır. Yakala Johnny. Good boy. Yavaş dedim Pınar ne yaptın? Hocam. Yalnız bravo. Takdir ettim. Rol alan ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlara tek tek bravo. Süper mizansen hazırlamışsınız. Arkadan dolanmalar falan. Böyle çantalar, mekan olsun, ışıklar olsun. Kostümler, sakarlar, kart, bilezik bile var vallahi, helal olsun ha. Çok gözüme girdiniz. İlk filmimde rolünüz hazır, banko, diyaloglu, benden. Benden. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, hepinizi kutluyorum çok başarılı bir tatbikat oldu. Ama unutmayın, gerçek bir operasyon her zaman bu kadar kolay olmayabilir. Teşekkürler. Ne oldu çocuklar? Bizimkileri oynamadınız mı oyununuzu? Yok başkomiserim. Söylediğiniz kişiler bizim yanımıza gelmediler ki. Gelmediler mi? Gelmediler başkomiserim. Biz de sıkıldık beklediğimiz yerde. Gelip bir de size soralım dedik neden gelmediler diye. İyi de ben 15 dakika önce sizin olduğunuz yere doğru gönderdim ikisini de. Ee, nereye kayboldu bunlar? Televizyon. Koçum, sizin için çok üzgünüm biliyor musun dostum? Çünkü bugün çok şanssız bir gününüzdesiniz. Çok yanlış bir adama çattınız. Hemen bizi bırakın ve o elinizdeki lanet olası silahları lanet olası yerlere atın ve lanet olası ellerinizi havaya kaldırın ve teslim olun. Biz de lanet olası kelepçelerimizi lanet olası bileklerinize takalım. Teslim olmazsak ne yaparsın? <laughs> Bak adamım ben... Hocam silah fazla bastırmayalım. Jackie Chan'la jetlik kırması, kara kuşak sahibi, psikopat bir adam. Tek uçan tekmeyle olayınızı yere sererim. Hocam müsaade. Hocam niye vuruyorsun elime ya? Vallahi acıdı ama ha. Süper gidiyorsunuz hocam. Tebrik ederim. Her şey Sahici gibi. Pınar'ın da öttü numarayı. Kurban olurum. <laughs> ya hocam senin elinin ayarını ben ne diyeyim sen ne yapıyorsun ya? Lütfen biraz kontrollü olun. Ne biçim vuruyorsun ya? Şimdi ben size tekme tokat girirsem, dalsam ...benimize yumruğum değmez yani. Hepsi böyle sivis şeklinde sırtıp geçer böyle. Sırtma. Sen zannediyor musun ki filmlerde herkes birbirine dalıyor böyle ağız burun? O zaman piyasada aktör kalmaz hocam. <laughs> ne, ne oluyor Testik. <laughs> Oğlum nerede bunlar ya? Gerçekten illüzyon yaptı ha. Kaçmadılar herhalde. Üf. Üf. Evet, şimdi sıra geldi tatlıyı. gördün mü? Kimse kıpırdamasın kaldır Geç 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 Az önce nasıl tek başına korkusuzca ve kahramanca onlara kafa tuttuğunu görmeliydiniz amirim. Helal olsun valla. Tam bir kahraman gibi davranmış. Hı, evet. Kahramanım benim. Hı <laughs> <laughs>